Emre, helikopterden ses var mı?
Hayır komutanım.
Lan bu herif burada ecelle pençeleşiyor. Biz bekliyoruz lan! Neyi bekliyoruz?
Komutanım, o nasıl?
Gözünüzü dört açın oğlum. Gözünüzü dört açın.
Komutanım, ateş yüksek.
Allah kahretsin. Bayram.
Komutanım, kurşunu hemen çıkarılması lazım. Enfeksiyonu fena.
Baboş, ne yapacağız?
Helikopterin hemen gelmesi lazım. Eğer gelmezse...
Komutanım, gözünü açtı.
Sen, ben öldüm cennetteyim. Siz de melek misiniz? Ama çok çirkinsiniz be melek olmak için.
Ya. Yörük Haydar. Bizim adımız Kılıç Timi? Bu dünyada bizden daha çirkini yok. Unuttun mu?
Senin Allah'ına kurban bozuk bana. Bana bak.
Söyle.
Benim oğlana de ki.
Bana bak Yüzbaşı Bozkurt. Oğluna ne diyeceksen kendin söyleyeceksin. Şimdi o koca ağzını kapat ve sus. Anlaşıldı mı? Bu bir emirdir.
Komutanım.
Kurşunu hemen çıkarmamız lazım.
Biziz evlat, geldik.
Bizimkiler.
Yüzbaşım, araçlar dağınık nizam dursun. Hemen vaziyet alın.
Emredersiniz komutanım. İki kişi arka tarafa. Geri kalanlar yukarıda en yüksek noktaya. Hadi bismillah. Gözünüzü dört açın.
Durum nasıl? Kritik komutanım, helikopterin gelmesi şart.
Komutanım, kurşunu çıkarıp hemen tedaviye başlamamız lazım.
Helikopteri yollamak için çok uğraşıyorlar Bayram. Ama korkarım bu biraz daha zaman alacak.
Komutanım ne yapacağız?
Başçavuşum. Kurşunu çıkartmalısın.
Komutanım, nabzı zaten düşük. Çok fazla da kan kaybetti. Bu riske giremeyiz. Giremem komutanım.
Bayram. Helikopteri beklemek zorundayız. Başka hiçbir şansımız yok. Ama en azından Haydar Yüzbaşı'yı enfeksiyondan kaybetmeyelim. Bu tehlikeyi göze alamayız. Kurşunu çıkart başçavuş. Hadi çıkart şunu.
Emredersiniz komutanım.
Başaracağız, merak etme. Selçuk. Emredin komutanım. Aferin evlat. Aferin.
Sağ olun komutanım.
Komutanım. Nasıl yapacağız?
Yapacağız İlyas. Bir şekilde yapacağız Allah'ın izniyle. Tamam mı? Sakin ol. Sen benim dediğimi yap yeter. Al şimdi şu solüsyonu.
Bayram hemşire. Dostu değil mi?
Eyvallah komutanım. Eyvallah. Sen merak etme. Anlamayacağım bile. Hiçbir şey anlamayacağım.
Yandı. Bayram.
Hadi gel. Allah'ım sen yardım et. Sıkı tutun gel.
Hı.
Hadi bismillah. Hadi Allah'ım. İlyas. Çıktı şerefsiz. Allah'a şükürler olsun. Çıktı. Çıktı. Allah'a şükürler olsun. Bayram. Tamam komutanım. Kurşunu çıkardık.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.